Merhaba arkadaşlar, bugün bir şey aldık. Canavar çiçeği, yani sinek kapan gerçek ismi. Bu bitkinin en önemli özelliği et yiyor ve canlı yiyor. Et yiyen bitki olmaz demeyin. Gerçekten bu et yiyor. Örümcek, karınca, kelebek, çekirge her şeyi yiyor arkadaşlar. Bu et de yiyor tabii ki de. Biz bunu internetten aldık. Ama herhangi bir yerde alabilirsiniz bunu görürsünüz. Ona bakmak çok kolay. Sadece altına bu kadar su koyuyorsunuz tabağın içine. Böyle onu, onu içine koyun. Böyle sulansın biraz içi. Hadi gelin birazcık yakından bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanağından böyle dokunabilirsiniz. Merak etmeyin. Bir de yeni aldığınız zaman hemen beslemeyin arkadaşlar. Çünkü yeni beslerseniz korkup ölebiliyormuş. Hiç yemek yemeden. Gördüğünüz gibi şunlar kurudu. Yok mu şu? Bunlar kurudu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir bitki. Bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle ağzını açıyor. Çünkü o alışa alışa böcek yiyecek, böcek avlayacak yani böcekleri. Gördüğünüz gibi böyle böcekleri falan ağzıyla tıp diye kapatıyor. Bu kırmızı yerler zehire, zehirle böceği öldürüp öyle yiyor. Buradan buradan başka bitkiler oluşacak. Çıkıyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar benim yaşımda altı yaşına giriyor. Evet arkadaşlar, bunların büyümesi için tam yıllar geçmesi gerekiyor. Bunlar da altı yaşında, benim yaşımda. To- eğer küçücük bir tohum alıp ekerseniz onu çok uzun süre bekleyeceksiniz. Bunun gibi canlı alarsanız daha güzel olur. Hadi birkaç tane böcek yakalama videosu çekelim.
Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Canavar çiçeğime de hoşça kalın.